Herkese selamlar, sevgiler. Yeni bir Kripto Ana Haber Bülteni videosuyla birlikteyiz. Kriptocoin nokta com'un haberine göre altcoin kahini tüm Ethereum'larını satmış ve bir altcoin almış. Tanınmış kripto analisti ve stratejisti olan CryptoCapo, Ethereum varlıklarını popüler altcoin Cardano satın almak için sattığını açıklamış. Ayrıca önemli tahminlerde de bulunmuş. Bitcoin boğa sinyalleri veriyor demiş kendisi. Bitcoin şimdiye kadar iyi sıçrama, menzil ne kadar uzun olursa işaretlemenin o kadar büyük olduğunu unutmayın diye bir açıklama yapmış. Bir grafik paylaşmış ve kırk iki bin dolarlık direnci kırıp desteğe çevirdiğinde bunu onaylayacağını da söylemiş. Bitcoin dominans grafiğinde izliyormuş kendileri. Yakından takip edilen stratejist düşüş trendi boyunca yükselişini sürdürdü. Bitcoin ve kripto piyasasını bu yıl yeni zirvelere ulaşmasını bekliyor. Kendisi Bitcoin'in toplam altcoin piyasasına göre değerini gösteren Bitcoin hakimiyet endeksi olan dominansı kripto piyasası döngülerinin bir öncüsü olarak baktığından bahsetmişti. Buna da şöyle bir açıklama yapıyor. Bitcoin dominans grafiği dibe ulaştığında genellikle döngü zirvesiyle eşleşir. Bu endekste hala dip işaretleri göremiyorum diye bir açıklama yapmış. CryptoCapo grafiği kripto stratejistinin endeksin dibe vurmadan önce yaklaşık yüzde yirmi iki nokta otuza düşmesini beklediğini gösteriyor. Yazım sırasında Bitcoin hakimiyet endeksi yüzde kırk altı üzerinde seyrediyormuş. Altcoin piyasasında da son bir yükseliş dalgası daha olacak demiş. Bitcoin mevcut arzının yıllık üretimini bölen Plan B'nin stok akış modelini de bakıyor kendisi. Altcoin piyasa değeri de bir dalga yukarıya ama eksik demiş. Henüz sapma yok diye de bir açıklama yapmış. Ayrıca Ethereum'unu satıp popüler altcoin A D A'dan aldığını söylemiş. Bu bir yatırım tavsiyesi değildir. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.